Selamünaleyküm arkadaşlar. Dersimize hoş geldiniz. Tecvid derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Bu videomuzda meddi lin konusunu ele alacağız. Meddi lin nedir? Lin harfinden sonra sükun gelirse meddi lin olur. Bir daha söylüyorum. Lin harfinden sonra sükun gelirse meddi lin olur. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Lin harfi derken bazı arkadaşlarımız lam harfini falan düşünüyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Lin harfi derken şuraya dikkat edin. Bakın buraya not almışım arkadaşlar. Lin harfleri kendisi cezimli, kendinden önceki harfin harekesi üstün olan vav ve ya harfleridir. Yani arkadaşlar vav ve ya'da cezim olacak ve vav ve ya'dan önceki harfin harekesi de üstün olacak. O zaman bu lin harfi olur. Yani önünüze her çıkan cezimli vav ya da cezimli y harfi arkadaşlar lin harfidir diye bir şey yok. Buna dikkat edin. Lin harfi ne kadar uzatılır? dört elif miktarı kadar uzatılır. Hızlı okuyuşlarda ise arkadaşlar iki ila üç elif miktarı uzatmak gerekiyor. Şurada önemli bir nokta vardır arkadaşlar. Meddilinde uzatma hareke üzerinde değil, lin harfi üzerinde yapılır. Yani nasıl olur ben bunu şimdi size söyleyeceğim. Bu önemli uyarıyı bir kere daha tekrar ediyorum. Meddilinde uzatma hareke üzerinde değil, lin harfi üzerinde yapılır. Örnek. Mesela arkadaşlar burada meddilin yaparak okuyalım. Nevm, nevm, nevm. Şimdi bakalım kelimemize. Vav cezimli mi? Cezimli. Vav'dan önceki harfin harekesi üstün mü? Üstün. O zaman bu ne oldu? Meddilin oldu. İşte şimdi şu önemli noktaya dikkat edelim. Ne demiştik? Uzatma hareke üzerinde yapılmayacak. Bazıları şunu yapıyor. Nevm, nevm. Yani nunu uzatmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Bu yanlış okuyuştur. O zaman nasıl okuyacağız? Nevm. Yani uzatmayı cezimli vav üzerinde yapacağız. Bir diğer örneğimiz hayır, hayır, hayır. Ne yaptık arkadaşlar? Y üzerinde uzatma yaptık. Şöyle bir okuyuş yanlış olur. Hayır, hayır. Bu yanlış arkadaşlar. Hayır. Yani Y üzerinde uzatma yapacağız. Buna dikkat edin. Evet, bir diğer örneğimiz min havf. Peki bunu nasıl yapacağız? Min havf, min havf, Min havf. Bir diğer örneğimiz vassayf, vassayf, vassayf. Bu şekilde arkadaşlar meddiliğine de değinmiş olduk. Size söylediğim o önemli şeylere de dikkat edin arkadaşlar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.